Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde yine mesh ve poligon modelleme tekniklerini kullanarak bardak modelleyeceğiz. Aynı zamanda Soft Selection'ı kullanacağız. Buradaki amacım bardak modellerken mesela Soft Selection normalde gözünüze bir terrain editörü olarak gözüküyor fakat bu algıyı kırmak için farklı bir örnek üzerinde Soft Selection'ı kullanacağım. Yine bir referans kullanacağım. Modelleyeceğim bardak budur. Dersin içinde referansı bulabilirsiniz. Siz de eğer aynı referans üzerinden gitmenizi özellikle öneriyorum. Çünkü Soft Selection kullanacağız bu bardağı yaparken. Aynı zamanda birkaç ders önce öğrendiğimiz Edit Edge kısmındaki birleştirme araçlarını kullanacağız. Öncelikle bu sefer silindirle başlıyorum. Genelde zaten modellemeye başlarken en çok benzeyen objeyi çizeriz. Onun üzerinde oynamalar yaparak esas objeye ulaşırız. Segment sayılarını yirmiye yirmi şeklinde girersem fazla olması önemli. Kaç girdiğimizin önemi yok. Ne kadar çok olursa o kadar kaliteli olur. Şu anda yirmi girdim. Bana yeterli olacak. Biraz inceltiyorum. Sık sık referansıma göz gezdiriyorum. Şimdi bunu Editable Poly cismine çeviriyorum. Bardak modellemenin binlerce yolu vardır fakat şimdiye kadar öğrendiğimiz teknikler ve özellikle Soft Selection'ı kullanarak yapmak istedim. Halbuki ileride göreceksiniz. Örneğin Loft var. Loft'la bile bardak modelleyeceğiz. Ancak şimdiye kadar öğrendiklerimizle şimdilik yetiniyoruz. Şu kısmı biraz açıyorum çünkü bu modlar arasında hızlıca geçiş yapmak istiyorum. Ekranımın şu anda çok büyük olması benim için önemli değil. Poligon moduna geçiyorum ve Soft Selection'ı aktif hale getiriyorum. Buradaki amacım şu bardağın şu kısmını yapmak. Yani şu şekilde bir girinti çıkıntı vermek. Bunun için Soft Selection'ı kullanabilirim ancak pinch ve bubble miktarlarıyla biraz oynamam gerekebilir. Örneğin bunu bu şekilde soku, soktuğum zaman daha ona benzer bir çıkıntım olacak. Ancak fall off miktarını arttırıyorum. Biraz aşağı doğru da insin. Etkisi daha fazla, daha aşağılara doğru etki etsin. Yapmak istediğim şeyi tekrar gösteriyorum. Yapmak istediğim şey budur. Şimdi Scale aracını kullanıyoruz. Daha önce hiç Soft Selection'da kullanmamıştık. Gördüğünüz gibi tek harekette bardağımın üst kısmını oluşturdum. Biraz daha genişletiyorum. Alt kısmı da aynı şekilde oluşturabilirim. Ancak fall off miktarıyla da oynamama gerek kalmadı. Düzgün bir şekilde oluştu çünkü. Aslında fall off'u biraz azaltırsam eğer daha iyi olacak gibime geliyor. Bardağımın şekline benzemesi benim için yeterli olacaktır.
Buraya kadar tamam. Gördüğünüz gibi iki harekette bardağımı oluşturdum. Fakat yapmam gereken birkaç bir şey daha var. O da bardağın iç kısmını oluşturmak. Bunun için çok daha kolay ve çeşitli tekniklerimiz var. Ancak şimdiye kadar öğrendiklerimizle kısıtlıyorum bunu. Öncelikle bardağın şu kısmından delik oluşturmak için inset komutunu kullanıyorum ve camın kalınlığını aşağı yukarı, evet, iki santimetreydi az önce. Tekrar iki santimetre girdim. Cam bu kalınlıkta olacak. Tamam dedim ve şimdi burayı siliyorum. Şu anda olduğu gibi görünüyor ama aslında kesinlikle olmadı. İç kısma yeni yüzeyler lazım. Bu bardak bu şekilde olursa eğer bunu render ettiğimizde etrafı iç kısımlar yok gibi görünecektir. O yüzden buna bir iç kısım lazım. Bunu da kopyalama yöntemiyle yapabiliriz. Scale aracıyla kopyalama yapacağız. Daha önce hiç kullanmamıştık Scale aracını kopyalama işlemiyle birlikte. Şimdi kopyalıyorum ancak şu üst kısımdaki şu yüzeylerin benimle birlikte gelmemesini istiyorum. Önden görünüm penceresine geçtim. Şurayı tekrar seçim işlemini hallediyorum. Şimdi Use Soft Selection'dan çıkmam gerek. Yani Soft Selection'ı kapatıyorum. Kopyalama işlemi yapacağım çünkü. Ve bunu şu şekilde içe doğru kopyalıyorum. İşte size iç yüzeylerimiz oluştu. Fakat yüzeyler hala ters. Bunun için de flip'i kullanacağız. Poligon modundayken seçili poligonlara flip diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yüzeyler normale döndü. Fakat hala yapılması gereken bazı şeyler var. Örneğin şu dip kısmı bardağın görmüş olduğunuz gibi buradan başlıyor. Onu biraz yukarı kaldıracağım. Önden görünüm penceresine geçiyorum şu anda. Select and Move aracıyla bunu biraz yukarı kaldıracağım. Fakat yine Use Soft Selection kullanırsam eğer bu işlem daha hassas ve güzel olacaktır. Fakat bir sorunumuz var. Use Soft Selection'ı burada kullanırsak şu dış taraftaki kısımlara da etki edecektir. Bunun için Edge Distance seçeneğimiz var. Bunu seçtiğimiz zaman yalnızca ona bağlı olan edge'ler üzerinde çalışıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi iç kısımdaki edge'ler etki ediyor. Yalnız Edge Distance miktarıyla oynamak için burayı kullanın. Fall off miktarını kullanmayın. Edge Distance işaretliyken yalnızca buradaki bağlı olan edge'leri kontrol edebiliriz. Miktarı biraz arttırıyorum. Biraz daha arttırıyorum. Yetmedi. Daha sonra bunu yukarı taşıyorum. Scale kullanmam gerekecek. Çünkü biraz dışarılara doğru taştı. Tekrar fall off'tayken scale'ı kullanıyorum ve içeride kalacak şekilde bunu ayarlıyorum. Evet, Edge Distance'ı kapatabilirim. Artık işim bitti.
Görmüş olduğunuz gibi bardağım oluştu ancak yapılması gereken birkaç iş daha var. O da şuradaki yüzeylerin bardağın üst kısmı ile birleşmesi. Edge moduna geçiyorum. Target Weld'ı hatırlıyorsunuz. Yalnız yine Soft Selection açık. Bunu kapatıyoruz. Etki edecektir çünkü diğer yüzeyler de bununla beraber sürüklenmemesi için kapattım. Edge modundayken geliyorum. Target Weld'ı buluyorum ve daha sonra bu şekilde kapatıyorum. Hemen bir yanındakini yapmanıza gerek yok. Bir sonrakini yaparsanız eğer bu yüzeyde birleşecektir. Target Weld'ı hatırlıyorsunuz. Önce birinci çizgiyi seçiyorum. Sonra hedef olan ikinci çizgiyi seçiyorum ve birleştirme işlemini yapıyorum. Farklı açılardan bakarsam bardağıma her zaman perspektif penceresinde çalışıyoruz şu anda. Çok daha kolay ve verimli iş yapmış oluruz. Bunu da kapattığım zaman bu ikisi de kapanacaktır. Şu anda materyal editörü öğrenmediğimiz için nesneleri boyayamıyoruz. Şurayı kapatalım. Herhangi bir materyal atayamıyoruz. O yüzden şimdiye kadar öğrendiğimiz tekniklerle yetiniyoruz yine. Sağ tıklıyorum ve Object Properties diyorum. Hatırlayacağınız gibi See-Through özelliğimiz vardı. Bu sahne içerisinde nesneye geçici bir şeffaflık kazandırırdı. Bu da kemik sistemi döşerken ve karakter modellemede bize yardımcı olurdu. Fakat bardağın içini dışını görmemiz için de şimdilik bizim için bir seçenek konumunda. Gördüğünüz gibi bardağım gayet güzel oluştu. Referansla da olumlu. İlerleyen derslerde yine bu objelerimizi kullanarak materyal editör öğrenirken bunları kaplamayı da öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi Soft Selection'ı çok daha farklı bir alanda kullanarak inanılmaz hızlı bir şekilde modelleme işlemi yaptık. Eğer Soft Selection'ı kullanmasak şuradaki vertexleri tek tek seçip seçip Scale ile bunları genişletmem gerekecekti. Fakat Soft Selection'ın sayesinde bu işlemi çok daha hızlı ve kolay bir şekilde yaptım. Bu dersimizde Mesh ve Polygon modelleme tekniklerini kullanarak bardak modelledik. Özellikle Soft Selection'ın çok yardımları oldu. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.